Arkadaşlar merhaba. Temel widget derslerimizin 3. bölümündeyiz. Bu bölümdeki widget'ımız container, column pardon. <laughs> Önceki bölüm container'dı. Column'lar nedir? Column sütundur. Uygulamamıza bir sütun vermek için kullanılır. Mesela biz ikinci bir container eklemek istediğimiz zaman geliyoruz buraya, container yazamıyoruz, gördüğünüz gibi hata alıyoruz. Ama ben bunun altına bir container daha eklemek istiyorum. Ne yapacağım? Öncelikle burayı temizleyeyim ben. Column widget'ını oluşturuyorum. Column içine children alıyor. Container vesaire normalde child alır, child alır. Bu children alır. Children liste, list, children için liste olarak veriyoruz biz elemanlarımızı. Yani birden fazla widget koyabiliriz. Mesela bunun için bir container verelim biz. Yükseklik verelim. Önce bir renk verelim hatta. Kafamız karışmasın. Color colors amber diyelim. Daha sonra bir yükseklik verelim. 150 birimlik. Bir oluşturalım öncelikle. Gördüğünüz gibi bir kolon oluşturdu. Yüksekliğini 150 yaptı. Width'ini, genişliğini vermediğimiz için genişleyebildiği kadar genişledi. Aynı şekilde bir genişlik verelim. Kare bir kolon container yapmış olduk. Şimdi ben bunun altına mesela bir tane daha container eklemek istiyorum. Ne yapacağım? Bu artık bir kolonun içinde olduğu için ve kolonun içinde children'ın içine yazdığımız için bu bir liste alabiliyor. Birden fazla eleman koyabiliriz yani. Bir container ekliyoruz. Yine ayırt edebilmek için renk verelim. Colors cyan diye bir rengimiz vardı. Bunu verelim. Aynı şekilde yükseklik ve genişlik de verelim. Kaydedelim bakalım. Gördüğünüz gibi ikinci bir konteyneri altına yaptı. Bunu ne kadar fazla tekrarlarsak o kadar fazla aşağı inecektir. Şu an başka neleri gösterebilirim? Mesela main axis alignment dediğimiz bir property var. Column'un main'i bu column olduğu için main'i yukarıdan aşağı doğrudur. Sütun çünkü her eklediğimizde bir altına iner. Main axis alignment da yukarıdan aşağı olduğu için ben bu main axis alignment'ını değiştirirsem bunların yerini değiştirmiş olurum. Bunun için hemen bir main axis alignment yazıyoruz. Nokta koyuyoruz. Center, end, start diye başlıkları var. Mesela end dersem bunu sona alır. En alta. Daha sonra center diyelim. Ortalayalım bunu. Gördüğünüz gibi ortaladı. Ve iki tane daha çok önemli property'lerimiz var. Space between dediğimde en başa ve en son alır. Daha sonra space evenly dediğimde her taraftan birbirine eşit bir şekilde boşluklar bırakır.
Daha sonra bir de bizim cross axis alignment'ımız var. Main axis neydi? Kendi ekseniydi. Şimdi cross axis de karşıt eksen, zıt eksen. Sağdan sola gidecek, yani yukarıdan aşağı değil de sağdan sola gidecek. Bunu da mesela ortalamak için, direkt ekranın ortasına getirmek için hepsini ne yapıyoruz? Center diyoruz. Normalde ortalaması gerekir. Gayet dik. Ama bir şey değişmedi. Çünkü ne yaptı bu? Column'un içinde ortaladı. Ama bizim column'umuzun yüksekliği tamam. Yukarıdan aşağı okey. Ama genişliği şöyle bir şey değil yani. Tam bir kare değil. Tam bir dikdörtgen değil. Her yeri kaplamıyor. Genişliği şu. Buradan indi, geldi, döndü ve burada bitti. Çünkü maksimum bu içine aldığı değerin genişliği neymiş? Gördüğünüz gibi 150. Column da kendini sınırlıyor. En küçük ne kadar olabilirsem o kadar iyidir diyor. Ama bunu değiştirmek için bir container daha eklersek bunun rengine falan ihtiyacımız yok. Biz görmeyelim. Bir genişlik verelim. 720 diyelim mesela, olabildiğince büyük. Gördüğünüz gibi bir container attık. Artık column'un etki ettiği alan, yani column'un şura alanın tamamına denk gelmiş oldu. Mesela center yerine bunu end yaparsam sona atar. Start yaparsam başa atar. Bunu şimdilik center yapalım. Daha güzel dursun, göze hitap etsin. Bu şekilde. Bu width'i 720 yapmamın sebebi ekranın benim 1080'e 720 olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Ama tamamen kaplamış oldu. Bunun tabii birkaç farklı yöntemi de var. Bir row eklersiniz mesela. Ama onu bu derste göstermeyeceğiz. Daha sonra mesela ben birkaç tane daha container eklemek istedim işte, column'una, satırıma, sütunuma. Ekledim. Geldim, bir daha ekledim. Bu sonsuza kadar böyle devam mı edecek mesela? Bir daha ekledim. Karışmasınlar. Gördüğünüz gibi ve hata aldı. Aslında hata da değil, bir ekranı sığdıramadı artık. Dedi ki çok fazla değer var ve yükseklik genişliğini sen kendin belirlediğin için 150'ye 150 yaparsan bunların hepsi sığmayacak diyor. Bunu değiştirmenin yolu, düzeltmenin yolu mesela list view de ekleyebiliriz. Tabii böyle kaydırmalı olur, aşağı doğru inebiliriz ama daha mantıklı olarak şey kullanacağız. Flexible widget'ımızı kullanacağız. Onu nasıl kullanacağız? Ve ne işe yarar? Container'e gelip kontrol nokta deyip wrap with widget. Yani bunu bir widget'la sarmala diyoruz. Direkt child'ın verdi container olarak. Bu widget'ımızı ise flexible yapacağız. Yani flexible adından alışabileceği gibi esneyebilen bir widget. Yenilediğimizde bunun içindeki yükseklik genişliği yok sayarak, bakın, ekranı sığdırmak için olabildiğince küçülttü. Yani şu an göremiyoruz bile neredeyse. Daha sonra onu buraya yaparsak daha iyi anlayacağız. Flexible'da buraya verdim. Bakın, ekranı sığacak kadar büyüdü ve eşit derecede büyüdüler. Daha sonra şuna da verelim.
Gördüğünüz gibi bu üçüncü de küçüldü. Buna niye vermedik? Bunu zaten göremiyoruz. Buna flexible verirsek genişlik değerimizi öldürür, yok eder. Onu istemiyoruz zaten. Daha sonra bir flexible daha verelim bunu. Ve son widget'ımızda bir flexible verebiliriz. Şu ikisinin rengi çok karıştı ama şunu bir red yapalım. Gördüğünüz gibi hepsini ekrana sığdırmak için küçülttü. Yani 150 değil artık, belki 80'dir, belki 90 vermiştir o. Minimum ayarlarda ekranı sığdırmaya çalıştı. Başka anlatabileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Mesela column'un yapısını daha mı çok öğrenmek istiyorsunuz? Gelin burada ne property'leri var görebilirsiniz. Children demiş, kullandık. Text baseline diye farklı bir property var ama çok derine inmek istemiyorum. Bu temel widgetler çünkü, yani sadece temelini arttıracağım, anlatacağım. Buradan görüp araştırabilirsiniz mesela. Text direction ne işe yarar? Text baseline ne işe yarar gibi. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir diğer bölümde row'u anlatayım size. Row'u işleyelim.